Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Birbirinden güzel görüntüleri paylaşılan Hande Erçel'in bugün doğum günü. Bunun için de muhteşem bir görüntüler paylaşıldı. Bakalım bu akşam Kerem Bürsin'le birlikte doğum günü kutlaması yapacaklar mı? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.